İstanbul Emniyet'ten geliyorum da bir hırsızlık olayınız varmış. Karakola kadar geleceksiniz. Maymun kardeş, sana Hindistan cevizi verdim. İnsan bir teşekkür eder ya. Yok yok, daha yok. Tamam. Ya kardeş, hayranım değilsin, bir şey değilsin. Adaya geldik, bizim Kurnaz Türk dürümcü açmış. Tavuk dürümü 35 lira diyor. Tamam sen akıllısın da biz de Sultanahmet'te turist değiliz yani. Ben de Japon mutfağından kimchi lahana çorbası aldım. 12 lira içiyorum. Herkese merhaba. Gezen Adam gezmeye devam ediyor. 2019 yılında gerçekleştirmiş olduğum Asya seyahatimin 3. durağı olan Endonezya'nın Bali adasına Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'dan 5,5 saat uçak yolculuğuyla ulaştım. İlk durağım olan Bali Denpasar'da lokal yemeklerin tatlarına baktım. Meyveleri deneyimledim. Gece okyanusa girdim. Instagram hikayeleri için çekmiş olduğum görselleri sizin için video formatında hazırladım. Gördüğüm en enteresan meyve yılanın derisi gibi. Adı pondohmuş. İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Şöyle soyuluyor. Yılan derisi gibi böyle. Diyeceğim. Enteresan bir meyve. Çok renk veriyor. Elim falan hep renkli oldu. Yemeklerinde mi ayam bekse beser. Bu da ice tea gibi bir şey. Burada da muz yaprağına pirinç var. Şöyle muz yaprağının içine pirinç koymuş. Tsunami geliyor! Kim demiş gece denize girilmez diye, okyanusa bile girerim, okyanusa. Evet, manava geldik. Şu pando meyvesiymiş. İlk defa görüyorum bunu. Burada mangostin var. Burada savu meyvesi var. Bunlar mango. Burada dragon fruit. Şöyle. Üzüm. Spora devam. Arka mahallede bile buluyorum. Hayatımda ilk defa dalından Hindistan cevizi kopardım. İçerisinde inanılmaz derecede fazlasıyla su vardı. Bizim İstanbul'da aldığımız gibi az bir şey su yoktu. Hadi bu görüntüleri izleyelim. Ağaçtan Hindistan cevizi toplayacağım.
Bir tane. Bu da göz hakkı sizin için. Çok fazla su var ki içinde. Şimdi aldım ağaçtan. İşte şöyle görüyorsunuz. Maşallah ya, Rabbim yaratmış. Hala çıkıyor. Evet, doğal ortamındayız. Bu sefer de ağaçtan muz gördük. Neyse, bir tane alalım, daha olmamış. Mükemmel. Muz ağacı. İkinci durağım Rüya Şehir Ubud'tu. İnanılmaz bir görsel şölen sunuyordu. 50 TL'ye saray gibi havuzlu villada kaldım. İstanbul'da olsa otelin lobisinde 50 liraya kahve bile içemezdim. Bu görüntüleri izleyelim. Evet, bugün akşam kalacağım yere geldim. Şöyle havuzu. Ormanın içinde çok güzel bir yer. Evet, şaşıracaksınız. Burası günlük 50 lira. İşte meyvelerin kralı diye bilinen duryan meyvesi. Gördüğüm en büyük duryanlar. Neredeyse 3 insan kafası büyüklüğünde. Asya deyince akla ilk gelen şeylerden bir tanesi de tapınak. Bu tapınakların nasıl inşa edildiğini hep merak etmiştim. Şansıma tadilatta bir tapınak gördüm. Bu görüntüyü de size göstermek istiyorum. 75 TL'ye saray gibi bir otelde kaldım. Adeta yeşilliğin içerisine doğuyorsunuz. Kahvaltıda muz, papaya, ananas ve kahve vardı. Bunu da göstereyim. Monkey Forest ormanında maymunlarla mücadelem görülmeye değerdi. Bazen onlara şakalar da yaptım. Maymun kardeş, sana Hindistan cevizi verdim. İnsan bir teşekkür eder ya. Yok yok, daha yok. Tamam. Ya kardeş, hayranım değilsin, bir şey değilsin. Dayanışma. Birbirlerinin bitlerini ayıklıyorlar. Ah!
İstanbul Emniyet'ten geliyorum da bir hırsızlık olayınız varmış. Karakola kadar geleceksiniz. Excuse me, how can I go to Sultanahmet? You don't know?
You know water comes out.
那个猴子那不是那么多嘴吗？
He knows he has to press it.
Oğlum kardeşinle de paylaş. Hepsini sen yeme. Dal kırılırsa görürsün. Dünyanın en pahalı kahvesi olan Kopi Luwak kahvesini yerinde gördüm. Kopi Luwak hayvanıyla ilginç diyaloğumu şimdi size göstereceğim. İşte dünyanın en pahalı kahvesini bulup yiyen Luwak bu. En iyi kahvelerin dışını yiyor. Aa, esnedi. Millet senin bokundan kahve içmek için yüzlerce dolar para ödüyor. Haberin var mı? Yar yar. Asya deyince akla gelen ilk şeylerden bir tanesi olan pirinç terasları gerçekten görülmeye değerdi. Ben de pirinç tarlalarında şınav çektim. İşte uçsuz bucaksız çeltik tarlaları. Bunlar çeltik bitkisi. İçerisinden çıkan da pirinç. Evet, Endonezya'nın meşhur taraçalı pirinç tarlaları. Bunların hepsi pirinç tarlaları. Aslında çeltik, çeltikten elde edilene pirinç deniyor. Rüya kapısı olarak geçen Handara Gate'e ulaşmak için motor kiraladım. Ortalama 4,5-5 saat yolculuk geçirdim. Sıra bekledim. Ortalama 3 saat. Japonlar, Araplar sırada inanılmaz görüntüler verdi. Sinirlendim, vazgeçmeyi düşündüm ama vazgeçmedim. Bu muhteşem görüntü için o görüntüyü görünce bana hak vereceksiniz.
Endonezya'nın en güzel yeri olan bence Gili Adaları'na Bali Adası'ndan feribotla 3,5 saatte gittim. Planım 3 gün kalmaktı ama bu bir hafta oldu. Siz de plan yapacaksanız muhtemelen uzun planlar yapın çünkü kalıyorsunuz gerçekten. Burada bir tane akıllı Türk dönerci açmış. Bizim bildiğimiz buradaki 10 liralık dürüm 30 liraydı. Ben de buna para vermedim. Kore yemeği yedim. O da 10 liraydı. Onu da göstereceğim. Evet, banyo lifine hiç para vermeye gerek yok. Burada doğal yetişiyor. İnsanlar burada bu lifle yıkanıyorlar. Organik, tamamen temiz. Adaya geldik. Bizim kurnaz Türk dürümcü açmış. Tavuk dürümü 35 lira diyor. Tamam sen akıllısın da biz de Sultanahmet'te turist değiliz yani. Ben de Japon mutfağından kimchi lahana çorbası aldım. 12 lira içiyorum. Sevdiğim meyvelerin kurutulmuşu. Bu meyvenin adı salak. 3 çeşidi var ama çok iyi. Yedim. Ve sorsop. İşte bence en güzel meyve dünyadaki kurutulmuşu. Oraya gidince kokonatlarla çok içli dışlı oluyorsunuz. Ben de kokonat uzmanı oldum. İlk zaman ilkel çağ gibi elimle açıyordum. Daha sonra demiri keşfettim. Çağ atladım. Artık hangi kokonatın içinde yağ var, hangisinde su var bunları çözüyordum. Şimdi bu görüntüleri de göstereceğim. Çıktım. Hindistan cevizi aldım bir tane. Bakalım nasıl çıkacak. Sabahtan beri inat ettim. Bu bunun içindeydi. Dağa taşa vura vura bunu kırdım. En sonunda şurada 3 tane deliği var. Şuradaki demirle de bunu açtım. İşte bugünkü hasılatım. Gün bereketli geçti. Yoruldum ama toplamama değdi. Belki satarım birazını.
Doğuya gittikçe iyice doğuya gittim. Lombok Adası'na da gittim. Burayı bir gün ziyaret ettim. Maymunlar ve doğal şelaleler vardı. Kakao ağaçları vardı. Burayla ilgili görüntüleri de izleyelim. Kardeş benim dedemin mevlüdü var da bir dua edersen. Kardeş karnım aç da yolda kaldım. Bana da bir tane verir misin? Lan poşeti bırak, sindiremezsin oğlum. Oğlum 3 yudumda iç suyu sünnettir ya. İşte en diplere geldim. Bakir keşfedilmemiş bir şelale. Adını bile bilmiyorum ama çıktım dağlara. Videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni memnun edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.